Köy meydanındaki zümrüt taşı gecenin sessizliğinde sanki nefes alır gibi titrer. İçindeki güç yeniden canlanıyor ve bu huzurlu gecenin kaderi tamamen değişmek üzere. Ay ışığı köyü aydınlatırken karanlığın içinden garip bir yeşil ışık yükselir. Kahraman yaklaşan kaderi hissetmeden bu ışığın onu çağırdığını fark eder. Bir zamanlar saflıkla parlayan zümrüt artık kararmaya başlıyor. Çatlaklarında gizlenen karanlık güç özgürlüğüne kavuşmak için sabırsızlanıyor. Köyün bilgesi endişeyle zümrüde bakar. Bu taş korunması gereken bir sır değil, mühürlenmesi gereken bir lanet der. Ormandaki hayat çürümeye başlar. Karanlık güç köklere sızar. Bölgedeki her canlı zümrüdün öfkesine boyun eğmek zorunda kalır. Zümrüt, kahramanın ruhundaki gölgeleri ortaya çıkarır ve şimdi karşısında kendi karanlık yansıması durmaktadır. Işık ve gölge meydanda karşı karşıya gelir. Her darbe kahramanın içindeki karanlığı biraz daha dışarı çıkarır. Mücadele köye yayılır, evler yanar, gökyüzü yeşil ışıkla parçalanır. Zümrüt artık kimsenin kontrolünde değildir. Kahraman, Zümrüdün doğduğu yere kar fırtınasının ortasında tırmanır. Çözüm başladığı yerde gizlidir. Dağın içindeki kadim maden yeniden uyanır. Duvarlarda parlayan semboller kahramanın her adımında daha da güçlenir. Devasa bir muhafız kalbinin attığı her darbede dünyayı sarsar. Bu lanetin sonu zorlu bir sınavla gelecektir. Kılıç ve kristal çatışır, yankılar mağarayı inletir. Zafer için kahramanın sadece çelik değil, inanç da kullanması gerekir. Kahraman zümrüdü kavrar ve kendi ışığını ona adar. Bir patlamayla karanlık mühürlenir ve dağ sessizliğe bürünür. Dağ zirvesi dev bir kristal gibi parıldar. Bir zamanlar tehdit olan güç şimdi huzurla mühürlenmiştir. Yıllar sonra bir çocuk uzak dağa bakar. Çünkü hiçbir efsane tamamen bitmez. Sadece uyumaya devam eder. Macera devam edecek. Yeni bölümü kaçırmamak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Daha fazla Minecraft hikayesi için bizimle kal. Devamı çok yakında.